Ankara'ya ilk gittiğimde tutunarak bastonla gidiyordum. Yani topuğumun üzerine kesinlikle basamıyordum. Böyle artık buralara böyle, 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 hatta ayağımın üstüne böyle, topuğuma bile böyle basamıyorum. Bu şekilde, bu şekilde gidiyordum.
Şu an nasıl yürüyorsunuz?
Ama şu an <laughs> isterseniz koşabilirim. <laughs> Koşabilirim isterseniz.
Geçmiş olsun.
Zaten olduğu an kalktım böyle yürüdüm yani. Altı ay evvel.
O günden beridir de iyisiniz.
Efendim?
O günden beridir de iyisiniz.
Aynen, çok şükür.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ediyorum.
Gülsüm Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk canım.
Gülsüm Hanım'a altı ay önce hidrojel tedavisi yapmıştık.
Evet.
Bugün kontrolüne geldi.
Evet.
Gülsüm Hanım, hidrojel tedavisinden önce nasıldınız? Anlatır mısınız biraz?
Vallahi berbat durumdaydım. Hiç basamıyordum. Özellikle de topuklarımın üzerine. Geldim, acil geldim hem de. Ayağa kalktım, kalktım onu öptüm. Beni kurtardın yavrum diye. Yani anlatamam size. Şu anda şahaneyim diyebilirim. O kadar güzel yani.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim.